Neden? Bir şey soracağım. Neden? Tek bir soru. Neden bu duvarı kurdun?
Amcık Sage.
Ayıp lan.
Senin için reis.
Benim için mi? Benim karım kızar bu arada, benim için bir şey yapma.
Ne var senin anlamadım.
Ben onun karısıyım ve kızıyorum.
Beyni yandı.
Aynen şu an beyni yandı.
Yaz. Gelme.
Karın mı kızıyor?
Gelme ya.
Beni de karın yapsana. Join'de karısı var mı?
O zaten benim karım. Burası da benim.
One enemy remaining.
İki canım kaldı.
Öldü mü sen?
Ha, kendine bastı canı.
Beni de evlatlık alır mısınız lütfen?
<laughs> Hayır.
Neden?
Sen sevdi küfür et.
Ben küfür bilmem.
Hı hı.
Evet.
Ben Türkçeyi bilmemek.
30 seconds left.
Ben az önce kime küfür ettim ki unuttum.
Seyirci ettim.
Ama ne yapayım ki öyle beni orada sıkıştırdı. Kötü bir takım arkadaşım.
Ya, oyun bitmişti.
Küfür etmen gerek yoktu.
Takım arkadaşı değil, evet.
Özür dilerim.
Bizden de seyirciden özür dilerim.